Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Civcivleri ve tavukları açtık. Hint horozunu da çıkardık yine. Gördüğünüz gibi hepsi birden kabak meyvesine saldırıyor. Bu kabak zaten şey de vermiyor. Kabak da vermiyor. Gelip bunu başladılar bunu yemeye. Arazide ot bulamadıkları için artık bu tür şeylere başladılar. Bu civcivlerin tamamını kendim ürettim. Ben hiçbirini dışarıdan almadım. Bu gördüğünüz horoz. Kara horozlu ataks kırması. Şu hemen sizin bakış alanınızdan soldaki Hint. Orijinal Hint. Diğeri çapar. Arkadaşlar. Şu iki büyük siyah astrolop. Şu gördüğünüz tavuk geçen gün yumurtladı. Hint horozu, diğer civcivlerimiz geldi bakın koşarak. Arkadaşlar bunların içerisinde vakit geçirmek oldukça güzel. İnsan stres atıyor. 3-5 tane tavuğa bakıp bunları meydana getirmek. Bu astrolopları bir arkadaştan almıştım. Küçük celfinken bunları büyüttüm. Bu hale geldi. Bu küçük siyah Hint horozunu yumurtadan çıkarttık makinede. Bu hale geldi. Gördüğünüz gibi. Sanırım bir iki aya öter duruma gelecektir. Kümeslerimize bir ara yılan girmeye başlamıştı. Yılana yedirmezsek veya zayiat verdirmezsek tek tek böyle gelişimlerini izlemek oldukça keyif verici. Bu kabağı yemeye başladılar ya, artık bunu bir hafta içerisinde hiçbir şey bırakmazlar. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.